Aydın Milletvekili Sayın Hüseyin YILDIZ. Buyurunuz Sayın YILDIZ.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tüm kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Yine Türkiye'nin ve tüm İslam alemin Miraç Kandili'ni kutluyorum. Değerli arkadaşlar, bu kanun Ulaştırma Bakanı Komisyonu'na geldiğinde baktığımda gerçekte hayretler içinde kaldım. Yani bu torba yasası. bir, üç, altı numaralı e, kanun aslında Tarım Bakanlığı'na gitmesi gereken bir kanun. Ama ne hikmetse, ne hikmetse bu kanunları hepsini getirdiniz, Ulaştırma Bakanlığı İmar Komisyonu'na getirdiniz ve orada görüşüldü. Neden? Sebep şu arkadaşlar, işin gerçeği bu. Yani birinci bölümdeki iki numaralı kanunu geçirmek için bunu bir pasta getirin, üstlerini şekerlerini, altı şeker, içinde zehir var. İşin gerçeği bu. Bu nedenle ben bu kanuna göre halen başkan burada orada mücadele ettik. Bütün siyasi partiler karşı çıktı A K P dışında. Bu ikinci maddeyi çıkarabiliriz. Değerli arkadaşlar, bu ikinci madde nedir derseniz, bu ikinci madde ihalesi, ihalesi olmuş, sözleşmesi olmuş bir firmaya özel yapılan bir kanundur. Yani bu kanun geçtiği zaman şunu diyor, on beş üç diyor. Yani bu kanun, Allah rahmet eylesin, kimsenin arkasında konuşmak istemiyorum ama bu mecliste un akıtan Maliye Bakanı iken bir gecede Mısır ithal kanunu değiştirdi, ertesi günü tekrar yerine koydu. Bu kanun da aynı şekilde. Yani bu firmaya özel hazırlanmış ve uygulanan bir kanun değil arkadaşlar. Bu yap işlet modelleri dün Mehmet Bey dinlerken AK Parti Grup Başkan Vekili hayretler içinde kaldı. Diyor ki Ankara, İstanbul, İzmir bizde hazine kefil oldu. Şimdi elmayla armutu birbirine karıştırıyor. Bu madde özel şirkete, yani devlete ait olmayan bir şirkete kredi uygulanıyor. Ankara, İstanbul, İzmir'deki hazine kefili zaten belediyeler hazinede vergide dolayı bir alacakları oluyor. Yani belediyeler devletin bir kuruluşu. Herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri değil yani sonuçta. Türkiye Cumhuriyeti'nin belediyeleri. Orada hazine kefil olduğu zaman yani halkın malı oluyor. Ama burada Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, buradaki sistemde bu firmaya özel hazırlanmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Ulaştırma Bakanı tüzeliği kefil oluyor. Peki bu, bu ikinci maddede kefillik yaptığı zaman bu firma orada yazıyor mu? Valör artı bir diye borçlanacak diye? Hayır, yazmıyor. Yani sınırı yok. O firma Gidip yüzde üçte de bulabilir, yüzde beşte de, yüzde altıda da bulabilir bu firma. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, hazine olarak seksen üç milyon insan buraya kefil oluyor. Ve bu şekilde bu süreçte bu kanun anayasa aykırıdır her şeyden önce değerli arkadaşlar. Biz hazine kefil olmasın demiyoruz. Tabii ki olsun. İşler yapılmasın demiyoruz. Tabii ki olsun. Ama burada şu var değerli arkadaşlar. Hazine gider proje bazında, yine bir arkadaşım burada söyledi, Dünya Bankası'nda proje bazında kredi veriliyor. Ama o kredi verirken Dünya Bankası projesinde tam bitimine kadar hep kontrol eder. Çünkü orada Dünya Bankası'na gelen bir parayı asla ve asla iktidar partisi X bir firmaya ihale veremez. Çünkü denetimi onların elinde. Yolsuzluk yapamaz. Yandaş şirketlere ihale veremez. Hak değilse o hakka doğru verilir. Ve gerçek borçlama da budur değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi yine birinci bölümde altıncı, yedi ve sekiz, dokuz ve on. Altı zaten bu sorunu çözer mi? Çözmez. Çünkü Türkiye'de daha on beş gün önce Afyon'daydım, Başbakçılar'daydım. Orada bir besici bana ne dedi biliyor musun? Sayın vekilim, otuz tane süt ineğim vardı, götürdüm kestirdim diyor. Eskide bana bir gübre kar kalıyordu, o gübreyi de elimde aldılar. İcralarda kurtulmak için. Ben hayvanlar süt veren ineklerimi götürdüm kestirdim. Bu madde sorunu halleder mi? Halledemez. Doğru mu? Doğru. Ama bu çiftçinin, besicinin sorunu çözmez. Besicinin sorunu sizlerin çiftçiye destek vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu maddeyle siz sadece çok az bir önlem alabilirsiniz. O yüzden önemli olan burada besicilere destek vermemiz lazım. Süt, Sayın Tarım Bakanı zam verecekti. Tam iki yıl geçti. Hala üreticiler, sütçüler prim bekliyor. Değerli arkadaşlar, yine yedi ve sekizinci madde Ulaştırma Bakanı'nın demiryollarına hazinede para aktarması. Değerli arkadaşlar, bir Mayıs iki bin on üçte bu yasa çıktı. beş yıl süre verildi size. Sayın Ulaştırma Bakanı Yardımcısı burada. beş yıl boyunca burada bir iyileştirme yaptınız mı? Hayır. Ne oldu? iki bin on sekizde doldu. iki bin on sekizde sonra tekrar iki yıl uzattınız. otuz bir iki bin on iki iki bin yirmide tekrar bürokratlar unuttu. üç ay sonra getirdiniz. Yine de iki bin yirmi üçe uzatıyorsunuz. Biz buna karşı değiliz. Ama değerli milletvekilleri, iki bin on üçte çıkan bir yasa, yani yedi yılda beri siz bu iyileştirme yapamamışsanız bundan sonra hiç yapamazsınız. Net söylüyorum. Şimdi burada iki bin yirmi üç yazıyor.
Bakanın süresi ama Cumhurbaşkanı on yıl yetki veriyor. Şimdi on yıl yetki verdiğiniz zaman değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı iki bin yirmi üçte seçime gitmiyoruz mu Sayın Bush? Seçime gidiyoruz. Pek seçime giderken neden Cumhurbaşkanı'nın yetkisini on yıl uzatıyorsunuz? Sebebini onu açıklayın bari. En azından bunu iki bin yirmi üçe aynı şartlara getirmeniz gerekiyor. Yine değerli arkadaşlar dokuz ve onuncu madde. Değerli arkadaşlar, bu dokuz onuncu madde doğru bir işlemdir ama yeterli mi? Değil. Şimdi TÜRBEP diye bir yer var. Yani Rehberler Birliği. Bu Rehberler Birliği on bir bin üç yüz on bin tane üyesi var. Şimdi bunu yaparken en azından bu insanları çağırarak bu işi yapmanız gerekiyordu. Yeterli mi? Yeterli değildir. Ama yine de biz bu madde olarak Cumhuriyet Halk Partisi olarak komisyonda da söyledik, destek veriyoruz. Değerli arkadaşlar, ben özellikle kendi bölgemde turizm bölgesini bahsedeyim. Şimdi bu konu geldiği zaman, şimdi <clears throat> Numan Kurtulmuş Turizm Bakanı iken bir çalışma yaptı. Paydaşlarla beraber. Otelciler vardı, TÜRSAB vardı, TÜRDEP vardı. Bütün bu paydaşlar toplandı. bin altı yüz on sekiz kanuna göre bin dokuz yüz yetmiş ikide çıkan bir kanun değişiklik için. Ve bir yıl boyunca her yerde toplantı yaptılar. Biz de o toplantıları takip ettik. Hatta bir toplantıda Kuşadası'nda oldu kendi bölgemde. Ama maalesef iki bin on sekizde seçime gittikten sonra o yapılan çalışmayı aldı Turizm Bakanı kendisi götürdü rafa koydu. Daha önce birkaç sefer söylemiştim Sayın Turizm Bakanı. Sayın Bakanım, bu yasa tam bir yıl çalışıldı. Neden getirmiyorsunuz meclise dedim. Aynı şunu söyledi. Net ve öz söylüyorum. Benim şirketimin müdürünü ikna edin, ben getireyim diyor. Şimdi o yasada ne var? O yasada teknik bir sorun var. Yani ajantalar, on iki bin tane Türkiye'de acanta var. Bu ajantalar ötede anlaşma yaptığı zaman diğer ajantalar yapabiliyorlar. Ama orada bir kanunda yeri var. Diyor ki eğer bir acanta bir oteli kiralamış odalarını diğer acanta giremez diyor. Bu ne demektir? E T S Tur'un sahibi, şu anki Turizm Bakanı maalesef maalesef kendi şirketlerini büyütmeye çalışıyor. Başka hiçbir şey değil. Net söylüyorum. Turizm Bakanı hem komisyonda bunu dile getirdim, hem genel kurulda getiriyorum. Değerli arkadaşlar, biz burada iki bin on beşte beri buradayım. Burada eskide eski sistemde bakanlar buradaydı. Ve bu bakanlar kendi bölge sorunlarımızın, evet buradaydı. Sorunlarımızın yüzde ellisini burada çözebiliyorduk. Ama öyle bir sistem getirdiniz ki, ya boş verin muhalefet partisinin milletvekilleri, kendi millet sizler bile bakana ulaşamıyorsunuz. Şimdi bu sorunu, bu Türkiye'nin sorunu nasıl çözeceğiz? Önümüzde turizm var.
Ben geçen hafta Kuşadası, Didim, Bodrum o bölgede çalışma yaptım. Şu an koronadan dolayı en çok etkilenen kısım turizm değerli arkadaşlar. Turizm bölgesinde dükkanların hepsi kapalı. Şimdi bir yasa çıkardın, sabah yedi, akşam yedide kapanacak. Ya size soruyorum arkadaşlar, hepiniz restoranta gidiyoruz. Ya yedide, sabah yedide restoran çorba mı satacak? Size soruyorum ya, yedide çorba mı satacak restoran? Ya en azından dokuzda yasak varsa dokuza kadar o restoranların açık olması gerekiyor. İkincisi, diyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanımız işte İngiltere'nin başbakanı aradı, turizm konusunda konuştu. Eyvallah. Konuşması da gerekiyordu. Şimdi İngiltere karar aldı. on beş Mayıs'ta sonra vatandaşını seyahate gönderecek. Ama şart var orada. Şartı şu, o giden ülkelerde aşı olmak şartıyla diyor. Şimdi turizm bölgelerine bakalım. İngilizler nereye geliyor? Bir, Kuşadası, Didim, Bodrum, Fethiye, Marmaris. O bölgedeki turizmciler aşılandı mı arkadaşlar? Hayır. Rehberler aşılandı mı? Hayır. Otel çalışanlar aşılandı mı? Hayır. Peki siz nasıl?
Buyurunuz Sayın.
Değerli arkadaşlar, yaptığınız işlerin yüzde doksan dokuzu yanlış. Bu konuda acilen Turizm Bakanı yarın sabahtan itibaren çıkacak. Diyecek ki, hey Sağlık Bakanı, sahil kesimdeki turizm bölgelerindeki çalışanların, esnafın, ötecilerin, rehberlerin, seyahat ajantalarının acilen aşı vurulması gerektiğini ilan etsin. Aksi takdirde önümüzdeki sezon iki bin yirmi gitti, iki bin yirmide de yok oluruz ve bir dahaki dönemde göreceksiniz, göreceksiniz bir daha turizm bu ülkede olma şansı yok. Otellerin, iş yerlerinin hepsi el değiştirecek. Bir daha esnaf bulamazsınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.